Selam arkadaşlar. Bugün support'ta iş oynuyoruz. Ne alaka diyeceksiniz. Birazdan göreceksiniz abi. Karşı takım bu şekilde. Evet, detaylı istatistiklerimiz de bu şekilde. Şimdi abi Cassiopeia Ashe zaten ben yavaşlatacağım. Cassiopeia yapıştıracak oradan. Onun dışında İmparatorun Fermuarı diye bir item var. Ben vurunca yanındaki adam çok sağlam vuruyor. Patlıyor matlıyor, bir şeyler oluyor. Artı sihirli yıldızımız var. Ürünlerim de şu an ekranda. Şimdi değişik bir şey olacak ama güçlü bir bot race. İyi seyirler diliyorum herkese.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Kanka bunu alıp direkt bota gidelim bu çocukla. Gelir mi acaba?
Gelmez bence.
Gelmez değil mi? Şimdi moruk adamda ne var? Braum var, Vayne var. Şimdi 2 level olduk mu zaten yedik biz. Pardon lan Tarik'miş. Ne Braum'u?
Adamlar da adamları pokla şimdiden.
Kanka ne diyorsun ha? Geldim.
Direkt pokla pokla W bas adamlara.
Pokluyorum pokluyorum. Dur oğlum, minyonlar var. Al sana pok. Adam 2 oldu, adam 2 oldu. Nasıl doş? Adeta faker'ım lan. Ha? Şimdi arkadaşlar olayımız şimdi başladı. Nasıl şimdi başladı? İzleyin. Şimdi ben yavaşlatıyorum. Cassiopeia yapıştırıyor. Ben W atıyorum. Cassiopeia atıyor. Yaklaşsaydı yapıştırıyordum tutuşturu vallahi. Hop aha bak yavaşlattım. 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 Oğlum vursana.
Aa, götünden ya.
Bir şey diyeyim mi? Aldın diye bıraktım ha.
Kesin kesin kesin.
Kestim lan. Salak lan.
Oy.
Lan Gundi atacaksan erken at. Kararsız kaldı biliyor musun? Sen niye Tarik'e vurmuyorsun birader?
Oğlum sen killleri çalmak için adamlara vurmuyorsun. Ben öldüm.
Abi ben vallahi sana bıraktım Tarik'i. Evet ben bayağı kastım ya. Oraya alırsanız var ya mükemmel olur yalnız. Ben gelemem, arkası var onun. Üf. Hadi Şaru, Şaru bir tane daha Şaru. Şaru aferin. Şaru geldim. Şaru aşağı kaçır adam.
Yo ben keseceğim şimdi.
Oğlum sen çok saçma lan senin çarın. Tamam o. Aha.
Vurayım bir tane daha.
Evet arkadaşlar, onun dışında video hoşunuza gidiyorsa şu an like atarsanız koridora gidene kadar üşenmeyip çok teşekkür ederim. İlk tam bana veren bitireceğiz bu arada, sonrasında İmparatorun Fermanı. Daha doğrusu bekleme süresi kasıyoruz. Şimdi moruk bunlar seni tek sanacak.
Evdeyim.
Bak şimdi. Sanarlar mı? Vallahi sandılar. Vallahi sandılar. Ah bir de yakalanmasan. Vayne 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 vuruyorum. Vayne vuruyorum. Vayne vuruyorum.
Ben Allah kötü.
Sen öldün. Kaç. Kaç yavaşlatıyorum.
Yo yo.
Kaç yavaşlatıyorum. Kaç yavaşlatıyorum. Kes lan. Kestik, vur. Vur bir tane vur. Bir tane vur. Süpersin. Baba kaç. Kaç yavaşlatıyorum. Arkana bakma.
Hı, çaldım.
<laughs> <coughs> Bir şey diyeyim mi? <coughs> Abi diyem demiyorum ama. <laughs> Adam yavaşlatmaktan gelemedi sana ha.
Vallahi helal olsun. İlk kez bir işe yaradım.
Kalbimi kırıyorsunuz beyefendi.
Aa, milyonu çalıyor.
Aa unuttum ben. Aa unuttum. Aha olay bu. Üf yedim kanka adamları ben. Evelynn nerede görünmedi değil mi? Vallahi görünmedi adam. Dikkat ona dikkat. Kanka Evelynn'i gördün.
Tamam.
Pogluyorum. Nasıl pogluyorum? Deli pogluyorum. Bak bak öldü adamlar. Diana burada. Diana niye burada?
Git, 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 git.
Evelynn gelecek şimdi bak ha. Vallahi bak. Aa, bunlar hayırdır? Tutuştur attım kanka ona. Niye sana çöktü bunlar? <laughs> Niye kurban sen oldun ki burada?
Ya.
<laughs> Sal. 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 Öleceğim.
Ha öldüm.
Aa ölüyor.
Ah be.
Aa minyonlar öldürecek. Lan. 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 Heh. <laughs> Vallahi ölüyordum lan. Oğlum buradan geçebilir miyim? Vurma ya. Şş. Lan öldüm. Bir tane dönüp vursa bir tane daha öleceğim ha. 23 canım var.
Milyonlar değil, gel canımı da al ya.
Kardeş eksplikasyon.
Adam 17 milyonu var.
Şimdi ayakkabı Leon'e çizmeleri alıyoruz. Bir de bunu alıyoruz. Şu an %43 yetenek hızımız oldu. Atıyorum 7 saniye. Hala 7 saniye. Gel kanka.
Onlar bence buraya geliyor bak.
Aa geliyor, oraya gelebilir. Evelynn de gelebilir. O da gelebilir. Bu da gelebilir. Dikkat et. Ben mid oynuyorum. Mid oynuyorum. Bak mid gördü bizi. Şu an mid gördü bizi. Mid'e şimdi ulti attım. Bak. Ulti attı, o da bize attı. Anladın? Aha ben öldüm bak. Hadi öldür oğlum, hadi la bir şey yap la. Lan öldür. Lan o son vuruşu niye vuruyorsun? Bak attı W'ye bak bak.
Ulan.
Kanka mid yine kayıp, haberin olsun. Adam çok sağlam vuruyor.
Bir tur daha bekleyelim bakalım.
Bekle. Aha.
Ne oldu? Ulti atamıyor.
Aa, attım ben direkt çaktım onu ultiyi. Kanka mid kayboldu. Mid itti gel, mid geliyor. Net geliyor bak bak bak. Bak görüşü attım ona. Bana para lazım ama 1050 ya. Bak geliyordu döndü.
Kimseden korkmuyorum. Şu Poppy'den korkuyorum bak. Taşırsa o taşır.
Kim lan? Poppy.
Ha.
Kanka 2-0 mid, ben midden korkuyorum. Adam çok deli farm yapıyor şu an. Dakikayla yarışıyor baksana.
Ben double atarsam o dans edemez ya.
Şu an belli olacak o midin taşıyıp taşıyamayacağı bak. Şu an izliyoruz. Ah Diana. Aa kanka. Bizim çok sağlam kasmamız lazım. Diana çok kötü. Gelsene gelsene şuraya şuraya şuraya. Ejder var 35 saniye.
Bence gel bizi kesmeye çalışalım. İkimiz keseriz.
Allah Yasuo da yakalandı. Abi abi kaç. Abi kaç.
Şöyle bir ulti attım ona. Hop. Knockout.
Keseriz. Ama ultim yok.
Keser miyiz? Nasıl keseceğiz birader? Nasıl keseceğiz birader?
Gel sen.
Dikkat. Aha ya. Tutuştur attım ben ona. Yapıştır kanka. Çok güzelsin be.
Ya sen bana güvensene ya.
Hele hele. Yoktan ulti tutturdum var ya, içimizden geçiyordu adamın. İtiraf et.
Yo.
<laughs>
W koydum altına sonra bastım.
Şu an W'm 2 saniye lan. Oha. Ba ba ba. Allah aşkına dur, poklayacağım onu. Az yaklaşsın. Şu an rahat yok abi böyle. Tamam, Evelynn top tarafında kanka. Kanka ben mide gidiyor oraya. Mide yine çöküyorlar bizim çocuklar. Ne istiyorsunuz siz ya? Oha. Cana nasıl aha Tarık geldi, Tarık geldi, tamam.
Aa kes kes.
Buraya bir yardım. Evelynn bana yaklaşacaktır. Bekle. Bottaki gibi bir şey olacak şimdi bak. Gelecek buraya çocuk. Gelmiyor.
Aa topa gidiyorlar. Hepsi topa gidiyor. Biz de gidelim.
Go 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 kızlar. Kızlar. Koşun koşun. Hayda. Hayda Yasuo'da hasar çıkmıyor ki Yasuo'dan ya. Ne yapacağız burayı? Kanka ona arkası var.
Bunu
Arkada İrelia var onun. Dikkat et. Çok güzelsin. İrelia'ya ben ulti atacağım kanka. Attım ulti İrelia'ya. Yapıştırın. Aha olay bu. Süpersiniz be.
yılan yap kendini.
Baba İrelia'ya bekletiyorum ben. Ben dönüp şu itemi alacağım artık. Bu arada beyler çok konuşamıyorum. Kesik kesik oluyor hep sahneler. Zaten action'lı sahneleri koyuyorum. Hala boğazım çok şey, konuştukça öksürüyorum böyle ne kadar çok konuşursam. Kanka ben bir karşı ormana totemliyem. Şu eş başıma. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Kanka İrelia'ya sensiz girmem. Toptan kule gidiyor. Bizim çocuklar nerede ya? Kanka ben siz dikkat et bak söyleyeyim. O çocuk var la çok pis. Alev ejderi çıkıyor 30 saniye. 50 saniye.
Aha.
Garen yakalandı. Aman Garen. Aman hocam. Bizim Yasuo gene öldü ya. Kanka dikkat İrelia'ya. İrelia'ya ben de ulti attım. İrelia yaklaşamıyor, okey. Ama bizim çocuklar öldü ya. Kanka biz de giremedik ki içeri. Ben double atıyorum kanka, yaklaştırmam. Rahat ol.
Açılın lan. Sakin ol. Sakin ol. Ne oldu? Kurudunuz kaldınız hepiniz ha? Şşş. Ne oldu lan?
Vallahi süper ha, yaklaşamıyorlar. Olaya gel. Şu altta da E attım. Bak bak alttan dolaşıyor çakallara bak. Dikkat et kanka. Işınları var Garen'in. Abi onu bir totem çaksana buraya.
Yok ben şuraya attım.
Ha okey. Kestik bunu. Evelynn bende ışından geldi alttan. Evelynn'e tutuştur çaktım.
Elini kestim.
Tamam bir W daha çaktım oraya, başlattım. Hadi aslanım. Yaparsın aslanım. Oğlum bırak lan beni. Beni bırak lan.
Tamam.
Bırak lan adamı.
Süper süper. O nereye kaçtı? Buraya. Aha lan altta arkada bir şey var. Tarık mıydı o? Yo.
Lan burada burada.
Kim o? Yakalayın lan. Aa. Moruk siz ejdere girin, ejdere gerisini bana bırakın. Kaç. Kaç. Aha. Tamam ben dönüyorum. Benim asıl itemim bitti. Şimdi bu itemde W attığım adamı bizim takım arkadaşlarımız çok vuracak.
Bak geldim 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 geldim.
Geldim geldim ben döndüm. Yapma be. Şu Diana Yasuo çok gereksiz ölüyor ama dur bakayım. Şimdi abi yapacak bir şey yok artık. Boş boş dolanıyoruz hepimiz. Ejder çıkacak 3 dakika. Onun dışında bir baron fight'ı deneyebiliriz. Bir de birimiz aynen böyle yakalanacak.
Aa aa. Burası burası burası.
Kanka bir ulti attım oraya da bakalım nereye gidecek. Aha tuttu. Al çok güzel adama tuttu lan bir de. Oy. Oy süpersin. Vallahi öldü lan. Aha olay bu. Baron baron baron. Adam öldü. Kanka ben bunu buradan geçirmem söyleyeyim mi? <laughs> Çok kanser değil miyim? Kanka oraya bir ulti attım. Şu hizadan ulti attım. Bak şu hizadan. Şu hizada kal. Aa, ah. Evet. Takım gene satıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O kadar emek verelim. Baron aldırtalım. Konuş konuş. Allah. Ula yardım edin. Aa.
Sen onu benim kafama atarsan <laughs> sana kimse yardım edemez.
Keşke atsaydım duvarın arkasına. Niye şekil şukul deniyorsun ki ogün ya? Valla dojlayacağım diye öldüm. At işte flash'ını, kaç moruk. Kanka bir de ulti atıyorum. Bir de hizadan ulti atıyorum. Kovalasan ultimi.
Yok yok hayır atma atma işler
Koş koş koş. Lan attım attım lan. Devam et devam et. Şuraya tuttu kanka. %90 tuttu. Boşaltmam ben. Dayana'ya bak Diana. Gir Diana'ya. Gir Diana'nın arkasına. Tamam. Ormancıları ölmedi. Öldü ormancıları. Dikkat ha sen yok olursun. Kaç. Kaç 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 kaç. Takım satıyor. Ultim 10 saniye kanka haberin olsun. Ben sokmam. Ben sokmam bunları.
İleriye flash atacak.
<laughs> Hiç sokmam ben bunları. Rahat ol.
Tamam dedim bak ileriye flash atacak diye.
Bak bak hareketlere bak. Bak. LCS Challenger Play. Şu an. Dönen maç. Baba baba harekete bak. Oğlum son ejder lan. Süpersin adamım. Kanka bunda ulti var. Ben sana attım W kaçtım.
Uf.
Top mu öldü ya? Oğlum takım. Lan takım. Ulan takım. Ulan milyonlar geliyor. Milyonlar geliyor. Milyonlar. <laughs> Çok kanserim. Vallahi çok kanserim.
Aa ne oldu? He ne oldu İrelia? Öyle bir şey yok. Oğlum şu tutsun lan şu ultiler lan, yardım edin lan. Oğlum yardım edin lan artık şu adama lan. Ben yine bu ulti attım kanka yoktan. 40 saniye zaten. Geliyor ultim dümdüz. Geldi. Çarpar. Çarp. Ay. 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 Öl lan. Ah be. Garen yanlış hedefe vurdum oğlum. Geldim. Oynar mıyız? Oynar mıyız? Oynar mıyız dayana? Bu niye bana giriyor? Ultim 10 saniye. Mid'e gel. R atacağım. Kızlar. Hazır olun. Hazırlanın. Oğlum çok kötü oynuyorlar lan. Oğlum görün lan şurayı. Attım ultiyle, yapıştırın lan. Eşte taşıyorum ha, muhabbete bak. Yer yer yer, bırak lan şöyle şöyle. Gel bir tane inhi alırız. Kule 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 kule, dur dur, adam geldi. Kule baba. Tutuştur çaktım ben ona. Lan bir tane daha vur şu kule. Tamam o adam öldü. Devam, vur baba. Vur baba vur. Onu vurun lan. Şuna da vurun bak. Yavaşlattım. Nasıl yavaşlattım ama. Üf. Tamam ulti atacağım ben ona. Gerçi kaçıyor çocuk. Kanka bitiririz. Benim ultim geldi şimdi.
Bitti bitti. Ben de geldim.
Gelin lan gelin.
Boş.
Bakalım ne olacak. Yapıştır. Aha olay bu. Evvelini gör, ultisi yok kanka. Süper. Ona da böyle bir şey yapalım artık, bitsin oyun. Tertemiz. Evet elmas 3 olduk sanırsam. Bakalım hemen oyun sonu tablomuza. Evet arkadaşlar elmas 3 olduk. Tekrardan hemen birkaç LP'yiz ona bakalım. 4 LP'yiz, güzel. Yarınki videoda görüşmek üzere. Çıkarken like attığımı bir kontrol edersin. Senin ve abone misin değil misin? Öpüyorum.
148 36 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?